Mekke, mukaddes şehir, İnsanlığın kurtuluşu için yeni bir ümidin ve yeni bir doğumun muştusuna sahne olmuştu. Allah Resulü'nün peygamber olarak gönderilişinin üzerinden birkaç yıl geçmişti. İlahi mesajların açıktan açığa insanlara duyurulma vakti gelmişti. Yüce Allah, elçisine en yakın akrabasından başlamak üzere insanlara uyarması talimatını vermişti. Bunun üzerine Allah Resulü Safa tepesine çıkarak akrabalarına seslenmişti. Belli ki çok önemli bir meseleyi görüşmek, konuşmak istemekteydi. Sevilen, güvenilen birisi olduğu için çağrıyı duyan yakın akrabaları hemen oraya koşmuşlardı. Topluluk merakla neler olacağını beklemeye koyulmuştu ki Peygamberimiz aleyhisselam söze başladı. Ne dersiniz? Size şu dağın arkasında sizinle savaşmak üzere atlılar bekliyor diye haber versem bana inanır mısınız? Onlar, biz senden hiç yalan işitmedik demişlerdi. Bunun üzerine Allah Resulü, öyleyse yakında gelecek çok çetin bir azap öncesinde sizi uyarıyorum. Toplantıya katılanlar arasında müşriklerin ileri gelenlerinden Ebu Leheb de vardı. Hemen söze atıldı ve toplantının amacına ulaşmasına mani olmak için yazıklar olsun sana, bizi buraya bunun için mi topladın dedi. Sonra oradan ayrıldı. Hazreti Peygamber aleyhisselamın amcalarından olan Ebu Leheb'in bu sert muhalefeti üzerine şu ayetler nazil oldu. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten kurudu da. Ona ne malı ne de kazandığı fayda verdi. O alevli bir ateşe girecek ve karısı da boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde odun hamalı olarak ateşe girecek.